Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kalem kutularımızı tanıtacağız.
Evet, 2020-2021 yılının okulda kullandığımız kalem kutularını tanıtacağız.
Bu benim ilk kalem kutum yani. Yeni kalem kutum.
Evet.
Ama bu ablamın çok eski. <laughs>
Ben geçen seneden kalan kalem kutumu kullanıyorum. Çünkü geçen sene yeni almıştım. Onu kullanacağım. İlk önce ben tanıtıyorum.
Tamam, ben de kalem kutumu şöyle köşeye çekeyim.
Bu şekilde turkuaz, deniz kızı çok güzel bir kalem kutum var. Kalem kutumu çok seviyorum. Bir tanesi önde, diğeri de bu şekilde burasında olmak üzere iki tane gözü var. Ve burada da tutma yeri var. Şimdi içine geçelim. Şöyle. İçi bu şekilde görünüyor. Burada iki tane bölme var. İlk önce buralarda neler olduğunu göstermek istiyorum. Burada bu şekilde bir kalem tıraşım var. Pembe. Bu şekilde. Burada kalem tıraş yeri. Burası da silgisi. Bu şekilde bir kalem tıraşım var. Daha sonra yanındaki bölmede de iki tane Faber-Castell'in sınav silgisi var. Bazıları kemirilmiş olabilir ama. Evet. İçine bakalım. İçinde şöyle bir piritim var. Küçük boy. Ortaokulda pek fazla kullanacağımızı sanmadığımdan dolayı küçük bir boy aldım. Ve yine eski yıldan kalan makasımı da yanıma aldım. Bu şekilde mavi bir makas. Daha sonra benim en sevdiğim kalemime geçtik. Bu şekilde çok sevimli bir kalem. Uçlu. Ve evet, bugün aldım ve çok güzel.
Ablam bunu daha yeni aldı.
07 uçlu bu şekilde bir kalem.
Ben de çok beğendim ya.
Kedili.
Sen koyma, ben bakacağım.
Ama bir saniye bir şey daha göstereceğim. Bu kalemin tepesinden basılmıyor. Yanında şu şekilde beyaz bir bölme var. Onu böyle aşağı indirdiğinizde kalemin ucu açılıp kapanabiliyor. Çok seviyordum ben bu kalemi. Çok değişik bir kalem. Şimdi buna geçiyorum. Şöyle dursun Selin.
Tamam, ben de buradan bakarım artık.
Ve yine ikinciye çok sevdiğim bir kalemim de bu şekilde.
Evet. Aslında bunun aynısından ablamda vardı.
Şeffaf.
Şimdi aynısından oldu. Neden alacaksın diyeceksiniz. Çünkü ablamın ucu kırılmıştı böyle ve buna uç takamıyorsun.
Evet, yazmıyor bu artık.
Değil mi?
Evet, bozulmuştu kalem, o yüzden yenisini aldım. Bu şekilde tepesinde bir silgisi var.
Evet. Zaten şurası da kırılmıştı.
Ve böyle şeffaf, içinde de çiçekler olan çok güzel bir kalem.
Ben bunu ilk gördüğümde abla bu ne güzel bir kalem ifade.
Sonra bu şekilde bir kalem var. Bu kalem 2.0 uçlu ve içinde uç yok şu an.
Evet.
Maalesef ki. Neyse, bu şekilde çok güzel bir kalem. Bir saniye Selin. <laughs> Burada işte elinizi acıtmaması için yumuşak bir kısmı var. Burası şeffaf, çok güzel bir kalem.
Bak öğretmen.
Ve bu kalemin en büyük özelliği de şu. Ucunu bayağı bir açtıktan sonra ve ucu küt olduğunda tepesini çıkartıyorsunuz. Aa, içinde uç varmış. Neyse.
Arkadaşlar bunda da eliniz acımasın diye bir tane uç var değil mi?
İçindeki... Evet, burada da yumuşak bir şey var. Onu da söyleyelim.
Ama bundaki daha yumuşak.
Biraz hızlı olalım ama. Bu kalem tıraşı var. Kalemini açıyorsun. Çok güzel bir kalem. Bunu da yine çok seviyorum.
Ne?
Evet, tepesinde kalem tıraşı var. İki tane de Faber-Castell'in, ikisi de aynı, şöyle göstereyim.
Bende de bir tane var.
Kırmızı kalemi var. Böyle ay yıldızlı.
Ama arkadaşlar ben bütün kurşun kalemlerimin ucunu böyle soydum. <laughs> Benim olduğu anlaşılsın diye. Eğer.
Daha sonra bu kalemim var arkadaşlar. Aslında bunun 4 tanesi vardı. 2 tanesi erkekler için, 2 tanesi kızlar için de. Bir tanesi karpuzluydu ama onu ben bugün itibariyle kırdım. Yani mahvettim kalemi. Kullanamıyorum artık. O yüzden bir tek elimde bu kaldı. Zaten erkekler için olanları da kullanmıyorum ama güzel yazdığı için bu şekilde sarılı pembeli çok güzel bir kalem.
O erkekler için mi?
Yok, bu kızlar için. Daha sonra 09 uç yazan bu şekilde bir kalem var. Ben bunu 2 yıldır kullanıyorum. Faber-Castell'in çok kaliteli bir kalemi. Bu şekilde çok güzel bir kalem. Yine bunun da yumuşak kısmı var ve bunun da var bu arada.
Evet.
Ve son kalemim de işte bu. Bunun da yine yumuşak bir kısmı var ve renkleri bu şekilde mor ve yeşil. Çok harika.
Ablamın en sevdiği ikinci renklerden biri.
Evet, benim en sevdiğim renk mavi. O yüzden bazı eşyalarımı mavi görebilirsiniz.
Evet. Mesela şu ayağındaki terlikler de mavi.
<laughs>
Şimdi bende sıra.
Şu küçük gözlerini de göstereyim. Bu küçük gözünde pergelim var. Yine mavi bir pergel. Bu şekilde.
Benim de en sevdiğim renk mor ve pembe ve turkuaz.
Evet. Bu gözünde de uçlarım var. O kalın kalemin yani 2.0 uç bu şekilde kalın. Sonra iki tane 0.5 ucum var. Ve diğer kalemlerimin hepsi de pardon, bu 0.9 uç. Bunlar da 0.7 uç. Bayağı bir ucum var.
Evet.
Evet. Şimdi sıra Selin'in kalem kutusunda.
Diğer gözünü. Küçük gözünü.
Gösterdim.
Arkadaşlar benimkisi de böyle pembe, mavi bir şekilde unicornlu bir kalem kutu.
Unicorn'u.
Şimdi içini göstereceğim. İçinde aslında ben bu yıl birinci sınıfa başladım. Bayağı bir gittim okula.
Evet, Selin birinci.
Öğretmen de böyle kendi tatlı kalemlerimizi kullanalım diye bir tane siyah, bir tane mavi, bir tane de kırmızı tahta kalemi istemiş. Bunları koyuyorum. Benim evde tahtam da var <laughs> zaten. İki tane de biz yapıştırıcı kullanıyoruz birinci sınıfta olduğumuz için. İki tane de bu şekilde Ablamınkilerden iki tane küçük yapıştırıcı var.
Normalde makası ve bir iki tane daha kalemi vardı ama onları şu an bulamadık. Yani ya okulda unuttu ya da evde <laughs> kaybetti, bilmiyorum.
Evet, makas. Evet, bir tane makasım vardı ayıcıklı, onu ya okulda kaybettim ya da okulda kaybetmedim. Evde kaybetmişimdir. Şöyle bir ucunda unicorn olan bir kalem var. Aslında bunun kapağıyla burada şeyde ben böyle daha hoştur beğendiğim için.
Bir de ben bu kalemin bir özelliğini göstermek istiyorum. Bu arada bu kalemi, evet, yumurtlayan kalem.
Yumurtlayan kalem. Tavuk gibi yumurtluyor böyle. <laughs>
Böyle unicorn, ben bunu Selin'e almıştım.
Evet.
Şöyle ucundakini çıkartıp tepesine takıyorsunuz. Yani bu yumurtlayan bir kalem.
Evet. Yumurtlayan böyle tavuk gibi yumurtluyor arkadaşlar.
Çok güzel. Evet, bu şekilde. Tamam.
Böyle. Bunu da koyayım. Sonra burada bana ablamın verdiği bir kalem var. Çok güzel.
Evet, ben kurşun kalem kullanmayı çok sevmiyorum arkadaşlar.
Bunun
Genelde uçlu kalem kullanıyorum.
daha çok uçlu kalem.
O yüzden uçlu kalemlerimi Selin'e veriyorum arada sırada çok beğendiklerini.
Aynen. Burada iki tane kırmızı kalemim var. Yine böyle soyulmuşlar.
Benimkiyle aynısı. Biz bir setten almıştık onları.
Ben şöyle koyayım. <laughs> Evet. Şimdi ben bundan sileyim.
İki tanesini ben, iki tanesini de <clears throat> Selin aldı.
Ben.
Ay, konuşamadım.
Arkadaşlar burada bir tane bu böyle bir kurşun kalemim var. Bu morla bu set çıkmıştı. Bunların içinden iki tane daha kurşun kalem çıkmıştı. Biri bu. Biri de bu. Böyle çok güzel pomponlu.
Şöyle gösterelim. Bunlar böyle bir setti.
Pomponlu. Evet.
Turuncu, mor, mavi ve yeşil.
Evet. Aslında bütün setleri ablamla ortak kullandık. Silgimi de birazdan ne hale geldi göreceksiniz zaten.
Evet, bu arada o Faber-Castell silgilerinden de içinden 3 tane çıkmıştı. Ben 2 tanesini Selin'e, pardon, bir tanesini Selin'e, 2 tanesini kendime aldım. Çünkü benim silgiye daha çok ihtiyacım olacağı için.
Evet. Benim bir tane yazıyor. Böyle de benim bu şekilde bir kalem tıraşım var. Oyunlarda tuzluk yerine kullandığım bir <laughs> kalem tıraşım. Neyse.
Şöyle. Burada da galiba bunu öğretmeni vermiş değil mi Selin?
Evet. Öğretmenim verdi. Öğretmenim bize usluca durduğumuzda falan kalem
O düştü.
çıkartma veriyor. Kalem kutu diyecektim az kalsın. Böyle yarısı böyle çiğnenmiş, kopmuş bir silgim var. Evet. Ben okulda böyle bir şey yapmakta çok zorlandığımda silgimi kemiriyorum. Bunu da evden bulmuştum.
Bunu zaten bilir artık. Klasik bir kalem yani. Herkes bilir bu kalemleri.
Evet. Yani bir tane evden buldum.
Klasik bir kalem.
Ucu kemirilmiş bir kalem.
Videonun sonunda Selin'e hangi kalemi en çok sevdiğini soracağım bu arada.
Herhalde içinizden biri tahmin ediyordur.
Başka kalemleri varsa <laughs> onları da görelim.
Evet. Burada da boyama kalemlerim var. Normal. Normal.
Evet.
Böyle mor, pembe gibi şeyler. Şimdi geldik videonun sonuna. Ay, ben eşyalarımı
Evet, Selin. En sevdiğin kalemin hangisi?
bu.
Evet, <laughs> belliydi zaten. Onu ben hediye olarak almıştım.
En çok hayali hayvan olarak unicorn'u seviyorum. Gerçek olarak köpeği seviyorum. Bunu da bu videoda söylemiş olayım.
Ben de en sevdiğim kalemi göstermek istiyorum. Benim de en sevdiğim kalemim bu.
Tabii ki de herkes. Hadi yarıştıralım.
Çok tatlı bir kalem.
En çok ben seviyorum. <laughs> Neyse. Hadi bakalım koyalım. Ben en alta normalde ben boyama yaparken böyle tamam. Ben de koyayım şunları ablacığım, bekle. Evet, biraz hızlanmam lazım. O yüzden hızlıca koyuyorum.
Bunları da koyalım.
Bunları da koyalım. Yapıştırıcılarım ve en sevdiğim kalem enene.
Evet, 2020-2021 yılının kalem kutu tanıtımı videosu da bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.